Yol kesti diyeceğim. Dur. Çık oradan.
Araba geldi, mecbur kaldım, çukura vurdum.
Ne oldu dayı? Oradaki çukura mı vurdun?
He ya. Yol kesti işte.
Yazık ya.
Araba geldi, ben mecbur arabaya yol verecektim.
Yazık ya, yazık.
He ya.
Yol kesti değil mi?
Buraya bak bak, buraya bak.
Göster. Tekeri göster.
O tetek bak, gel buraya.
Tekeri göster.
Gel.
Şu arabayı kenara aldın mı?
Bak bunu da şey yaptı. Bak görsen.
Bak göster. Çek abi. Bu adam ne yapsın şimdi?
Bu adam ne yapsın zavallı?
Belediye mahkeme verelim.
Video al, fark etme. Resim çektin mi?
Dur, camdan doğru şu çukuru bir çek önce. Yere göster, yere. Yeri çektin mi?
Cam niye açılmıyor lan?
Adamı aç. Adam.
Adamı çeksen oğlum. Dur. Dur bekle.
Yardım lazım mı ya?
Göreyim mi?
Göster.
Tamam. Yardıma ihtiyacın var mı dayı?
Vallahi abi bu kirko kaldırmıyor ya.
Vallahi sen yolda mı kestin? Yol mu kesti?
Abi orada bir tane ileride bir tane çukur vardı ya yolda.
Yol kesti değil mi? Aa bak Ömer abi yol kesmiş bak.
He. Ömer abi araba alacağım mı oradan?
Beklesinler ya.
Kaza oldu.
Allah korusun abi.
Adam yoldaki çukurdan lastiği yardı.
Yardım ediyoruz adam.
Vatandaşa halk olarak yardım ediyoruz.
Yardım ediyoruz. Yardım ediyoruz abi.
Bak aha otuz beş plaka. Kime diyor ne yapayım ben?